Öyle bir fiyat veriyorlar ki yani onlara 5 ise bize 15-20 kandırılmaktan ziyade enayi yerine koyuluyoruz.
Zaten zoruma giden o benim.
Evet, benim de çok zoruma gitti.
Ben diyorum kiranı mı çıkartmak istiyorsun ama insaflı dolandır.
Nasılsınız?
Ben de isim neydi?
İsim Lütfen.
Lütfen ismiymiş. Ben de Lütfiye. <laughs>
Gerçekten.
Özellikle de eğer Müslüman bir ülke seçecek olsam.
Fazla bir. Şu an biz altın kafesindeyiz ama.
Ama Düştü çocuk.
Ha, düştü çocuk.
Ama bunlar için fark etmiyor. Çocuk düşse de fark etmiyor bunlar için. Şimdi bir de çocuğa bir tane, ha bak ne dedim?
Dışarıda hava soğuk mu sıcak mı?
Nemli.
İçerisi nasıl?
İçerisi çok sıcak.
O zaman içerisi Antalya mı oluyor?
İçerisi hayır, Ağrı tarafı oluyor.
Ağrı tarafı daha mı sıcak oluyor?
Daha sıcak.
Happy Fingers Chicken'ın sunduğu Almanya'dan Erhan ile sokak röportajları başlıyor.
Herkese selamlar, sevgiler, hoş geldiniz. Ben Almanya'dan Erhan. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir İnşallah. Allah bugünümüzü aratmasın. Bugünkü sorumuz şu arkadaşlar. Başka bir ülkede yaşama şansınız olsaydı hangi ülkede yaşamak isterdiniz diye burada yaşayan gurbetçilere bu soruyu yöneltmek istiyorum. Aynı soruyu şu anda Türkiye'de bulunan Semir arkadaşım da orada yaşayan yerli halka, gurbetçilere değil yerli halka soracak. Hatta müsaadenizle ben bir Semir'e bağlamak istiyorum. Semir merhaba.
Ses.
Semir.
Evet, Almanya'dan Erhan. Sesin geliyor. Sevgili Erhan, bugün Mersin'deyiz. Mersin'de adeta 40 derece üzerinde hissedilen bir hava var. Biz de bu vesileyle kendimizi dayanamayıp Akdeniz'in serin sularına bıraktık. Veran Otel'deyiz. Mersin Ayaş'ta Veran Otel'deyiz.
O zaman sana başarılar diliyorum. Sen oradan sorularını sor. Ben de buradan sorularımı buradaki yaşayan gurbetçilere sormak istiyorum. Şu anda kameranın arkasında yüzlerce insan beni izliyor. Hava durumuna gelecek olursak 20 derece ama hava kapalı ve yağmur yağacak gibi biraz sonra. Ben gidiyorum. Buyurun. Selamlar, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de isim neydi?
İsim Lütfen.
Lütfen ismiymiş. Ben de Lütfiye. <laughs> Ya inşallah.
Gerçekten.
Gerçi Lütfen mi ismin?
Evet.
<laughs> Ben şaka yapıyorum. Ama şimdi tepki gördüm. Ama tepki göstermem normal değil mi?
Evet, gerçeği öyle yapıyorlar söylediğimde ismimi.
Efendi diye bir isim duydum. Şaka yapıyor sandım. Efendi mesela.
Yok, ismim Lütfen.
Efendim de duydum. Satılmış duydum. Lütfen.
Evet, <laughs> evet ben de Lütfen'im.
Çocuk gelsin diye annem baban doğum etmiş. Hani lütfen artık.
Yok, tüm hayat boyunca eşim bana lütfen lütfen diye hep rica ediyor. Ben de çok mutluyum ismimden.
Gerçek lütfen mi?
Evet, gerçekten.
Tamam, ben ikna oldum. Selamlar bu arada Lütfen Hanım'ın eşine. Dünyaya bir daha gelme şansınız olsaydı hangi ülkede yaşamak isterdiniz? Dediler ki Lütfen Hanım bir şansın daha var.
Evet.
Hangi ülkede yaşamak istersin?
Sevdiğim insanlar neredeyse orada.
Nerede?
Şu an Bulgaristan'da.
O zaman Bulgaristanlara selam.
Bulgaristan'a selam çünkü tüm çocuklarım, annem, babam, ailem oradalar.
Çok güzel cevap verdiniz.
Teşekkürler. Yani gerçekten lütfenim.
Cidden isminiz lütfen mi? Lütfen dalga geçmeyin benimle.
Yok geçmiyorum. Ve aslında biz Türkiye, bilmiyorum göç zamanını biliyor musunuz? Bulgaristan'dan biz zorunlu göç yaptığımızda isimlerimizi değiştirdiler.
Tabii ki biliyorum. Tabii ki 90'lar 89.
Ben Türkiye'ye gittiğimde böyle isim yok dediler. İsmimi Nilüfer yaptılar ve ben orada Nilüfer Şen olarak biliniyordum.
Anladım.
<laughs> Yani öyle. Ama şimdi lütfenim.
Çok ilginç.
Evet.
Peki Bulgaristan olmasa hangi ülke? Hemen bir kere.
Türkiye.
Türkiye yine.
Türkiye'yi seviyorum.
O zaman size kolay gelsin, hayırlı işler.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Yayınlıyorum.
Tamam, yayınlayabiliriz.
Lütfen Hanım gel. Çok güzel isminiz var bu arada.
Teşekkür ederim.
<laughs> Kolay gelsin.
<laughs> Kolay gelsin.
Hadi.
Şurada barda yakışıklı bir beyefendi oturuyor. Nasılsınız, iyisiniz inşallah?
İyiyiz inşallah. Buranın yer sahibiyiz, mülk sahibiyiz.
Öyle mi?
Evet,
<laughs> Buranın yer sahibine denk geldik.
evet.
İsminiz neydi?
Arif.
Nasıl gidiyor bu yaz işler?
Yani şimdi işler yavaş yavaş canlanmaya başladı. Şu ana kadar bir durgunluk vardı. Türkiye'nin her tarafından sağ olsun müşterilerimiz biz tercih edip geliyorlar. Elimizden geldiği kadar biz de onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Fiyat indirimi yapıyoruz. Fiyatta bayağı bir uygunluk sağlıyoruz.
Şimdi haliyle yaşadığımız tabii ülke cennet bir ülke.
Evet,
Ama eğer bir şansınız olsaydı yaşamak için hangi ülkeyi tercih ederdiniz?
evet. Yine Türkiye'yi tercih ederdim.
Peki neden?
Yani bizim insanlarımız sıcakkanlı insanlar, dürüst insanlar, temiz insanlar. Yani düştüğün zaman biri kaldırıyor seni yolda giderken ama Avrupa'da öyle bir sistem yok. Gerçek bizim ülkemiz yardımsever, misafirperver. Yani bu şekilde gelenek göreneklerimiz biz böyle gördük, böyle yaşıyoruz. Avrupa'dan gelen insanlara bakıyoruz. Valla orada yatsan kimse umursamaz diyor, çeker gider diyor. Seni orada ölmüşsün, kalmışsın, cebinde paran var mı, yok mu? Kimse sormaz diyor. Ama bizim ülkemiz gerçek cennet gibi ülkem. Her şeye rağmen ülkemden memnunum, ülkemi seviyorum.
Abla selamlar, nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz de iyisiniz.
Ben deyim şöyle ablanın güler yüzünü çekti ha.
Bence de.
Benden ziyade. Abla memleket neresiydi?
Kayseri.
Kayseri.
Hı hı.
Abi Orduluydu.
Abi Ordu.
Kayseri.
Hı hı.
Başka bir kaç yıldır Almanya'dasın?
Ben burada doğma büyüme. Hı hı.
Ha, süper. O zaman sorum tam sana göre. Başka bir ülkede yaşama hakkın olsaydı Almanya dışında hangi ülkede yaşamak isterdin? Şans verdiler. İsim neydi?
Türkiye. Emel.
Emel Hanım.
Türkiye'de.
Türkiye'de.
Hı hı.
Niye? Onu da sorayım ben sana.
Niye?
Ha, bir sebep vardır.
Tabii Türkiye'mi çok seviyorum, memleketimi seviyorum.
Biz de seviyoruz.
Hepimiz seviyoruz.
Özlüyorum. Fazla da gidemiyoruz. O yüzden Türkiye.
Peki şu anda yaşanan ekonomik kriz var diyor. Ben orada yaşamıyorum. Biz orada yaşamıyoruz ama öyle söylüyorlar.
Ben de yaşamıyorum da.
Ona rağmen mi?
Öyle söylüyorlar. Burada da var. Ona rağmen.
Her yerde var.
Tabii ki.
Ona rağmen.
Tabii ki.
İlle de vatanımız.
Aynen.
Bülbülü altın kafese koymuşlar. Demiş ki ille de vatan.
Ne demiş? İlle de vatanım yani.
Altın kafes işime yaramaz demiş. Şu anda biz altın kafesteyiz ama.
<laughs> Tamam. Ama düştü çocuk.
Ha düştü çocuk.
Ama bunlar için fark etmiyor. Çocuk düşse de fark etmiyor bunlar için. Şimdi bir de çocuğa bir tane, ha bak ne dedim?
Nerede?
Fark etmiyor çocuk.
Etmiyor abi. Keşke çekseydik. Milyon izlenme gitti şu anda.
Evet.
<laughs>
Merhabalar, nasılsınız İhsan?
İyiyim abi, sağ olun. Siz nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim. Biz de işte bak böyle işte çalışıyoruz. Yaz kış demeden. Burada mı çalışıyorsun yoksa dışarıda mı?
Aa, dışarıda çalışıyorum. Buraya elektrik işi için gelmiştim. Sezon aynı Arif abinin dediği gibi biraz geç başladı.
Eğer elinde şansın olsaydı yaşamak için hangi ülkeyi seçerdin?
İsviçre.
İsviçre mi? Neden?
Maaşlar güzel. Hani ekonomik durumu güzel. Statüsü güzel. Giriş açısından diğer ülkelere. Yani her türlü güzel yani.
En iyisi herhalde İsviçre cevabı gerçekten ben beklemiyordum.
Ben Almanya'da da kuzenlerim var ama hani onlar oraya daha iyi yol buluyor olabilir ama benim bakış açımda İsviçre daha güzel. Hem de birçok insanın yaşadığı ve herkesin uyum içinde olduğu bir ülke yani. İnsanlar kendi aralarında bile yani çok uyumlular. Herkes herkesin şeyine, hakkına, herkes yani dürüst, namuslu bir şekilde karşılık veriyor yani.
Tabii o çok önemli değil mi? Yaşamak her şey yani sadece ekonomik olarak değil, toplumsal düzen olarak da değil mi? O da çok önemli.
Yani ben gitmedim ama yani gördüğümüz kadarıyla biraz araştırma konusunda gördüğüm en güzel ülke yani.
Ablası yok görünsün ya, ne haber?
Görünmese de olur. <chuckles>
Annenle konuşabilir miyim? Tamam. Nerelisin?
Ankaralıyım.
Ankaralı. Ankaralılar selam.
Selam olsun.
İsim neydi?
Seda.
Kaç yıldır buradasın Seda Hanım?
29-30 yıl oldu.
Buralısın yani.
Buralıyım ama burada doğmadım. Türkiye'de doğup büyüdüm.
Süper. Daha iyi o zaman. Peki Türkiye'ye tatile gittin mi?
Bugün geri geldim. Daha sabah geldim.
Ha, o yüzden sen de benim gibi bronzlaşmışsın, geri gelmişsin.
Uykusuzum, çok uykusuzum, evet.
Oo süper. Tam böyle şoka vuracak bir şey oldu.
Daha gece yolculuğu yaptım, evet.
Peki abla, Türkiye dışında başka ülkelere gezdiniz mi hiç?
Evet.
Nereye gittin?
Yani dünyanın birçok ülkesine gittim.
Valla.
Evet.
Sorum o zaman sana göre abla. Başka bir ülkede yaşama şansın olsaydı hangi ülkede yaşamak isterdin? O kadar ülke gezmişsin ya.
Ya o şimdi farklı.
Ama içinden ne geçiyorsa. Tabii ki illa da vatanımız o ayrı bir şey ama içinden ne geçiyor?
Şimdi ben sıcak hava için bir yerde yaşamak istesem, özellikle de eğer Müslüman bir ülke seçecek olsam Dubai'de yaşardım.
Güzel çekiyor musun ablayı? Ama para lazım orada ya.
Ama evet, yani parasız hiçsin.
Ya ben şimdi okey ya orada ne iş yapacağız? Hep kafamda o. Şimdi tamam ben de isterim ama orada ne iş yapacağım ben diyorum mesela.
Ya ben turizmciyim.
Ha.
Yani onun için aç kalmazdım kesinlikle.
İngilizce?
Yeterince var.
Var var. <laughs> O lafı söylüyorsan kesinlikle vardır.
<chuckles> Yeterince var. Yani kendimi kurtarırım ama ana dilim gibi değil tabii ki.
Yani sen Dubai'de yaşamak istersin. İlginç bir cevap.
İlle de orada yaşamak istemem ama eğer bir sıcak ülke, Avustralya'ya gitmek isterdim.
Sıcak ülke.
Orası ama çok uzak. Şimdi her seferinde ailemi görmek için 24 saat uçmak istemem.
Hı.
Dubai Türkiye'ye 3 saat, Almanya'ya 6 saat, direkt uçuşlar var.
3 saat. Evet.
Hani yine hem yakın olsun hem sıcak olsun hem Müslüman ülke olsun diye düşünürsem orayı isterdim ama ille de öyle bir şey yok. Vatanım vatanım derdim, yeni geldim, gördüm ki Avrupa daha kolay. O yüzden, yani aslında Türkiye'de yaşamak isterim ama inanın öyle çılgın fiyatlar ve özellikle yurt dışından gelen yabancılara veya Türk vatandaşlarına da öyle bir fiyat veriyorlar ki yani onlara 5'se bize 15-20, kandırılmaktan ziyade enayi yerine koyuluyoruz.
Aynı, ben de aynı kafadayım. Az önce ablayla da konuştum onu.
O yüzden evet, benim de çok zoruma gitti.
Zaten zoruma giden o benim. Ben diyorum kiranı mı çıkartmak istiyorsun ama insaflı dolandır.
Yani evet, çok insafsızlar.
Senin günlük cironu ben karşılamak zorunda değilim yani.
Aynen öyle, aynen öyle.
Zarar etmişsin de benim ne suçum var? Ben video yaptım, tartıştım bu arada.
O yüzden
Bunu da söyleyeyim tekrardan senin aracılığıyla. Biz şeye gittik. Düden Şelalesi'ne hiç gitmedim. Hep merak ediyordum.
evet.
O otele yakın değil.
Hı hı.
Uzatmayayım, gittik. 3 şale dondurma, 3 kap dondurmaya kaç para verirsin?
Kesin bir 50 euro istemişlerdir.
30 euro istedi benden.
İstemiştir.
Kavga ettim. İstediğini çağır diyor bana.
İnanırım.
Zabıtayı çağır, bir şey yapamazlar diyor bana.
İnanırım. Evet, çünkü serbest bırakılmış fiyatlar, istedikleri fiyatı biçebiliyorlar. Gönül ister ki memlekette yaşa ama gördüm ki mümkün değil.
O zaman çok güzel bir lafım var. Bunu da söyleyeyim, kapatacağım. İstanbul diyor güzel ama diyor sahipleri pek yaman.
Aynen öyle.
Türkiye'miz de güzel ama maalesef sahipleri pek yaman.
<chuckles> Sahipleri pek yaman. <chuckles> Aynen öyle.
Çok teşekkürler abla.
Rica ederim, kolay gelsin.
Çok teşekkürler.
Şurada bir arkadaşımız var. Aa, merhabalar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Siz nasılsınız? Hoş geldiniz tekrardan otelimize.
Hoş bulduk. Yine otelin sahibesi. İsim çok özür dilerim. Fatma Hanım. Gerçekten. Ben onunla ekstra ayrıca bir sohbet etmek istiyorum. Erhan abi lütfen bu konuda beni rahat bırakmalısın. Şöyle bir oturmak istiyorum öncelikle. Evet, nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Yoğunluğumuz başladı. Tempolu hayatımıza başladık. Şimdi yazın burası yazlık bir yer olduğu için yazın müşterilerimizi misafir ederiz. Kışın sakin geçer zaten ama yazın sıcaklık olduğu için her yöreden insanları tabii ki misafir olarak kabul edebiliyoruz.
Peki geçen seneye oranla bakacak olursak bu senede herhangi bir artış, azalma var mı?
Yani geçen yıl daha yoğunduk. Bu sezon evet biraz daha azalma var.
Bunun da tabii değil mi? Sebebi maalesef son zamanlarda değil mi? Kötü giden ekonomi.
Ekonomi biraz fiyatlar artış gösterdiği için ondan dolayı ama şu an iyi çok şükür.
Sorumu size de sorayım. <laughs> Ama gönül rahatlığıyla gerçek düşüncelerinizi söylemenizi istiyorum. Yani mesela şimdi her şey güzel tabii. Bakın ülkemiz güzel, manzara güzel. Ama eğer bir şansın olsaydı hangi ülkede yaşamayı tercih ederdin?
<laughs> Şimdi şöyle, bazı ülkelerden vatandaşlar evet geliyor. Hatta Türk vatandaşlarımız da geliyor. Gurbetçilerimiz daha demem doğru olacak herhalde. Almanya'yı seviyorlar. Almanya düşünürdüm ama bir ülke vardı. Onların ülkenin ismini unuttum şu an. Çöpçü, doktor, hakim hepsi eşit düzeyde.
Hangi ülkeydi?
Ülkeyi hatırlayamıyorum.
Finlandiya.
Evet, Finlandiya. Orada yaşamak isterdim. Herkes eşitmiş orada. Duyumlarım tabii ki araştırmalar neticesinde. Orada yaşamak isterdim.
Peki yani şimdi sizi böyle alıp oraya götürebilecek bir gücümüz olsaydı Finlandiya'ya yerleşmek ister miydiniz?
Yerleşirdim. Çünkü herkes eşitmiş. Herkes eşit şekilde maaş alıyormuş. Yani düşünebiliyor musunuz? Hani herkes aynı şekilde bir restoranda aynı şekilde yemek yiyebiliyorlar.
Başka söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Her zaman bekleriz. Buradan Almanya'ya galiba arkadaşınız var. Oraya da selam gönderelim. Sizi de bekleriz.
Selamlar, hayırlı işler, nasılsın?
İyidir, siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. İşler nasıl?
Çok şükür idare ediyoruz.
Dışarıda hava soğuk mu sıcak mı sana göre?
Nemli.
İçerisi nasıl?
İçerisi çok sıcak.
O zaman içerisi Antalya mı oluyor?
İçerisi hayır, Ağrı tarafı oluyor.
Ağrı tarafı daha mı sıcak oluyor?
Evet, daha sıcak oluyor.
Ağrı şu anda kaç derece?
Ağrı şu an 38.
O zaman Ağrılara bir selam. Sen Ağrılı mısın?
Hayır.
<laughs> Niye Ağrı?
Ben Elazığlıyım.
Ağrı'ya gittin mi?
Ağrı'ya da gittim.
Elazığ daha mı sıcak, Ağrı mı daha sıcak?
Elazığ.
Elazığ mı? O zaman Elazığ gibi sıcak diyelim.
Elazığ sıcak. Bütün Elazığlara selam olsun buradan.
Selamlar. O zaman sorun tam sana göre.
Buyurun.
İsim neydi?
Ömer.
Ömer. Selamlar Ömer. Nasılsın, iyi misin?
İyi misin? Nasılsınız?
Çok geç oldu değil mi soru için? <laughs> Ama sorun bu değil.
Evet, biraz geç oldu. Evet.
Ömer, başka bir ülkede yaşama hakkın olsaydı, şansın olsaydı hangi ülkede yaşamayı tercih ederdin?
Amerika.
Neden Amerika? Ben Almanya diye düşündüm senin için.
Yani Almanya'da güzel ama Amerika sosyal aktivite olarak daha güzel. Almanya'nın fazla sosyal aktivitesi bulunmuyor.
Burada sosyal hayat yok mu?
Ya var ama fazla değil. Her zaman bulunmuyor.
Sana hitap etmiyor.
Tamam, yo, gençlere göre evet hitap ediyor. Ben biraz ruhum yaşlandı.
Ne yapmak isterdin Amerika'da?
Ya Amerika'da sürekli yani dışarısı daha eğlenceli. Gece mesela saat burada 8'den sonra hayat ölüyor hepimizin bildiği gibi. Türkiye'de bunun gibi değil ama Türkiye ekonomik kriz olduğu için.
He, onu diyecektim yani.
Evet, Amerika daha iyi bu konuda.
Yani sosyal hayat için sen Amerika'da yaşamayı tercih ederdin.
Evet, sadece sosyal hayat için. Başka türlü değil zaten.
Peki İngilizce var mı?
İngilizce çok fazla değil. Sadece what?
Hangi cümleleri kullanabiliyorsun?
<laughs> Evet, ondan sonra this.
Süper. This.
What is this? O kadar.
What is this?
<laughs> Evet.
Peki bir şarkıda dendiği gibi I love you, I love you.
Love you.
Do you love me?
To love you.
Yes I do.
Yes I do.
I love you.
I love you.
<laughs> Bu arkadaşa pasaportunu verin, bir daha gelmesin Almanya'ya.
Evet.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Yayınlıyorum.
Yayınlayabilirsiniz.
Tamamdır.
Bana yardımcı olan kardeşim normalde burada çalışıyor. İlhami.
Seni ayrıca etiketleyeceğim İlhami. Gerçekten seni herkesin duyması lazım. Çok zor bir iş olduğunu söyledi. Bilmem bu sana bir şeyler çağrıştırıyor mu? O yüzden İlhami'ye buradan ayrıca teşekkür ediyorum. Merhabalar. Nasılsınız? İyisiniz?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz de iyi misiniz?
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Valla tatildeyiz şu anda.
Tatildeyiz. Ne zaman? Bugün mü geldiniz?
İkinci günümüz olacak sanırım bugün.
Öyle mi? Bir saniye, şurada sinekler uçuşuyor. Onunla böyle de ilgili bir sonucuyum. Nerelisiniz?
Şanlıurfa.
Şanlıurfa. Yani şimdi oradan mı buraya geldiniz?
Şanlıurfalıyım. Kıbrıs'tan geldim ben buraya.
Öyle mi? Kıbrıs'ta ne iş yapıyorsunuz?
Yani işletmemiz var.
Ne üzerine?
Somun fabrikası gibi bir şey.
Somon fabrikası. İnşallah işleriniz yolundadır.
Yolunda çok.
Yolundaki tatile <laughs> gelmişler değil mi? Herkes. O zaman size de sorumuzu yöneltmek istiyorum. Eğer şansın olsaydı hangi ülkede yaşamak isterdin?
Evet, yine ben Mersin'de yaşamayı seçerdim tekrardan.
Yani Türkiye'yi de geçtim, yine Mersin'de diyor. İşte burada ben gerçek bir Mersinli. Ben sana Mersinli diyorum.
Biraz öyle olduk sanırım biz. Git gel artık buraya. Mersinli gibi bir şey olduk artık.
Peki nedenini de söyleyebilir misin?
Hani güzel bir şehir yani yaşanılacak bir yer burası. Farklı, tamam farklı Türkiye'de şehirler olabilir ama burası bir farklılık gösteriyor insana.
Yani başka ülkeyi bırak, başka şehirde bile yaşamayı reddediyor arkadaş.
Yani direkt gezme
Ha mesela aklında hiç böyle yaşamak istediğin bir ülke yok mu? Hiç olmadı mı?
Yok, şu anda ben mesela Kıbrıs'tan geliyorum buraya direkt Mersin'e. Bir sürü şehir var ya ama ben yine de Mersin'i seçiyorum yani her türlü.
Çok teşekkür ediyoruz zaman ayırdığınız için. Evet, Mersinliler Mersin'den memnun. Tabii şimdi Mersinli olmayan <laughs> Mersin'in tabii nereden bilsin? Başka ülkede yaşamayı tabii ki isteyebilir. Ama Mersinli olanlar Mersin'i bırakamaz. Ben biraz şey oldu, işte kurulu düzenim var biliyorsunuz. Yoksa ben de 5 dakikada durmam. Mersin'e geri dönerdim ama.
Şu anda bizi kaydediyor mu acaba bilmiyorum. Kayıtta biraz daha geri gidersen burası Almanya, bisiklet yolunda direkt vuruyorlar insana.
Ben de bilmiyorum.
Kaç yaşındasın?
26.
Şimdi sen nerelisin tam olarak?
Ben Kayseriliyim.
<laughs>
<laughs> Annem arkada <laughs> Kayseriliyim bugün.
Anne yokken Ordulusun.
Ordu. Evet.
Tamamdır. Babaya buradan selamlar bu arada. Çok seviyorum babanı.
Selamlar.
Burada doğdum büyüdüm.
Evet.
Yeni bir çocuk olmuş. Allah bağışlasın.
Çok şükür elhamdülillah.
İsim neydi?
Sümeyra.
Sümeyra. Oy maşallah. Tatile gittin mi bu sene?
Yok gitmedim. Gitmeyi düşünüyoruz.
Çocuk var. Biraz sıkıntı.
Çocuk biraz büyüsün ondan sonra belki.
Biraz daha. Peki Almanya dışında başka ülkelere gittin mi sen?
Gittim. Gittim biraz
Nereye gittin? Türkiye dışında. Nereye gittin mesela?
Amerika'ya gittik.
Oy maşallah.
Tayland'a gittik.
Ha. Gidilmeyecek bütün ülkelere <laughs> gitmişsin.
Gittik evet. Çok şükür gezebildik biraz.
Allah. O zaman sorum sana göre abi. Annen de çok güzel cevap verdi. Başka bir ülkede yaşama şansın olsaydı abine dediler ki hangi ülkede yaşamak istiyorsun? Yaşa.
İstanbul'a gidelim.
Türkiye'de mi yaşamak isterdin?
Türkiye'de evet.
Kesin hep orada ömür boyu yaşarım diyorsun.
%100 evet.
Neden?
Yemeği güzel, insanları iyi. Gezmek çok yer var. Türkiye çok büyük ve çeşitli. O yüzden. Ha.
Peki orada ne iş yapabilirsin gittiğin zaman?
Orada da bir iş buluruz kendimize ya.
Ya?
Evet tabii.
Hayır, şimdi babanın parasına güvenmeden söyle. <laughs> Şu anda orada ne yapacaksın mesela?
<laughs> Ben Türkiye'de yaşasam
Baban dedi ki abi ne yaparsan yap.
otellerde çalışırım. Deniz kenarında, Turizmde evet.
He, turizmde.
O bölgede çalışırım.
Canlılığı seviyorsun.
Evet.
Sosyal hayatı seviyorsun.
Tabii.
Sıcağı da seviyorsun.
Evet.
Maşallah. O zaman Allah çocuğunu size bağışlasın.
Amin. Teşekkür.
Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.
İnşallah.
Kayserilere mi, Ordulara mı? Kime selam?
Herkese, bütün Türkiye'ye.
<laughs> O zaman selamlar, görüşürüz inşallah.
<laughs>
Abi selamlar.
Aleykümselam.
Nasılsın?
Selam. Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
İyiyim valla. İsim neydi?
Özkan.
Özkan abi nerelisin?
Ben Mardinliyim.
Mardinlere selam.
Herkese çok selam buradan.
Kaç yıldır Almanya'dasın?
12 sene oldu yaklaşık.
Ay yeni maşallah.
Evet.
Peki abi sorum şu. Başka bir ülkede yaşama şansın olsaydı hangi ülkede yaşamayı tercih ederdin?
Yani Türkiye dışında mı yoksa yani
Türkiye dışında olursa daha iyi olur. Yani çünkü oradan da geldik.
evet.
Burada da 12 senedir buradasın zaten.
İspanya'ya gittim. 2-3 defa İspanya'da yaşadım. Kayınçom oldu orada.
Ha.
Orayı tercih ederdim orada kalmayı.
Kayınçon orada olduğu için mi yoksa hani orada
Yok, orada gittim, gördüm oraları, gezdim. Güzel. Ekonomisi de hani çok fazla şey değil ama yaşam şeyi gene güzel orası.
daha mı sıcak orası gittiğin zaman?
Daha sıcak.
Ya.
İnsanları da çok sıcak.
İnsanlar da abi tabii hava güzel abi, <laughs> adamlar sürekli güzel havada gülüyorlar.
Evet. Aynen öyle. <laughs> Evet.
Yapacak bir şey yok. Şarkı söylüyorlar.
Aynen öyle.
Peki İspanyolca zor muymuş? Sordun mu?
Kolaymış.
Ya.
Almanca'ya göre çok daha kolay.
Hadi ya.
Çünkü orada çalışanlarla falan konuştuk, tanıdıklarımız var. Çok memnunlar.
Ne iş yapabilirsin oraya gitsen mesela?
Valla nereye iş yapabilirim? Gene orada bu şeyler var. Gastronomi, evet o tarz yerler var çok.
Gastronomi.
Orada çalışılabilir.
Abi sen şu anda benim aklımı çeliyorsun. Sıcak ülkeye mi göç etsek acaba diye. Ama
Valla benim eşim beni dinleseydi ben giderdim yani.
ya ama işte kadınlar genelde istemez.
Evet. Onu aynen aynen. Burada çevrem var şey diye.
Bizim kurulu düzenimiz burada diyorlar.
Aynen öyle.
Bozmaya gerek yok ama olsun ya.
<laughs> Aynen.
Sonuçta hayal de güzel bir şey. Ben de İspanya'yı isterdim.
Evet.
Yani İspanya'da istediğim ülkeler arasından bir tanesi.
Bence gerçekten güzel. Yani gidip görülmesi gereken bir yer, yaşanması gereken bir yer. Bence tavsiye ederim yani.
Beni takip ediyor musun? Tanıyor musun?
Evet, tanıyorum. Almanya'dan Erhan.
Takip etmek...
Severek de takip ediyorum.
Allah razı olsun. Takip etmeyenler var. Onlara bir şey söylemek ister misin?
Buradan herkese sesleniyorum. Erhan'ı takip edin ve gerçekten komik videoları var. Eğlendiriyor. Ve kendisi de çok seviyorum.
<laughs> Eyvallah. Şöyle elini sıkayım. Çok teşekkür ederim abi.
Rica ederim. Ne demek.
Yayınlıyorum videoyu.
Tamam olur. Yayınlanır.
Evet. Sevgili karton. Kartonla konuşuyorum. Sen ne değil? <laughs> Zaten konuşmak istiyorum. Selamlar. Nasılsınız inşallah?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Tekli koltukta otururken gördüm sizi.
Doğru, mobilyacıyım.
Ne iş yapıyorsunuz?
Burası mobilya mağazası. Mütemadiyen de mobilyacıyım.
Aa, Reyna Möbel'e gelmişiz biz.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız Kenan Bey?
Herkesi bekliyorum. İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Başka bir ülkede yaşama şansın olsaydı hangi ülkede yaşamak isterdin?
Valla ben yaşamamayı tercih ederdim. Bir yer seçmek zorunda mıyız?
Yani yaşamak lazım yani vademiz gelene kadar.
Doğru. Sanırım bu bir zorunluluk. İki ihtimal var. Şimdi insan Avrupa'ya geldiği zaman daha konforlu, refah seviyesi yüksek falan filan ama burada da hayat yok. Yani hayat yok. Yani şimdi Finlandiya dünyanın refah seviyesinin en yüksek olduğu yer söyleniyor ama sosyallik yok. Yaşamıyorsun resmen.
Orada mı burada mı?
Türkiye'de de değil, Finlandiya'da da değil. Sanırım dünyaya ben bir Arap coğrafyasında Arap imkanlarıyla gelmeyi tercih ederdim ya.
Niye? O zaman şey mi? Daha rahat anlamda mı? Hani her dünya.
Yani şöyle, tabii tabii aynen maksimum konfor. Yani refah seviyesi Finlandiya'da filan değil yani orada sorun yok çünkü insanlar yaşamak istemiyor ki suç işlesin. Yani yaşam amacı olan bir insan suç işleyip bir şey kazanmaya çalışır. Adamın ümidi bitmiş.
Sen de diyorsun ki
Ben yaşamayı isterim. Eğer yaşayacaksam bir Arap coğrafyasında yaşamayı isterdim ya.
anladım. O zaman sana bir şarkı armağan etmek istiyorum. Yine her zamanki hızlı konu.
Keyifle dinlerim abi.
Yok söylemeyeceğim. Sadece başını söyleyeceğim. <laughs> Müslüm Gürses'ten Yaşamak neydi lan şarkının ismi? Yaşamak ne ne ne.
Ölmek yok. Müslüm Gürses değil.
Müslüm Gürses.
Ne? Hazin geliyor mu?
Hayır, o Hakan Taşıyan.
Hazin. Ya tamam ben de o yüzden karıştırdım ya.
Neyse sen şarkıyı hak etmiyorsun. <laughs> Şimdi burada karpuz reyonuna geldik.
Evet.
İsim nedir?
Roşat.
Roşat.
Evet.
Roşat ne demek?
Roşat gün doğuşu. Gün geldi.
Nerelisin?
Muş.
Muşlara selam.
Aleykümselam. <laughs> Kaç yıl?
Kaç yıldır Almanya'dayız?
1,5 yıl oldu.
İşler nasıl?
İşte güzel.
Karpuzun kilosu kaç para?
1.29 kesilmiş.
1.29. Karpuzlar da güzelmiş ha bu arada.
Yok, karpuzlar güzel abi.
Peki işler nasıl? Millet Türkiye'ye geliyor tatile.
İşler güzel valla, burası gayet güzel yani.
Yoğun.
Fiyatlar da uygun.
Fiyatlar da uygun.
Evet.
Yoğunluk var mı?
Yoğunluk var.
Ya.
Cuma cumartesi bayağı yoğunuz.
İyi maşallah.
Evet.
Sorum şu. Roşat. Roşat değil mi? Doğru söyledim.
Evet.
İlk defa duydum o yüzden. Roşat, şimdi başka bir ülkede yaşama şansın olsaydı hangi ülkede yaşamayı tercih ederdin sen?
Almanya hariç mi? Almanya.
Senin keyfin ne? Yani adam bir buçuk Almanya'da mı?
Almanya'da. Evet.
Niye Almanya'da?
Almanya güzel yani, insanlar güzel burada, güzel, hayat güzel bence.
Sosyal hayat iyi mi burada?
Sosyal hayat fazla yok ama insan yani ekonomik olarak baya güzel.
Muş'tan mı geldin yoksa Muş'tan önce başka bir şehirde?
İstanbul'dan geldim.
İstanbul'da.
Evet.
Orada yaşadın mı yoksa İstanbul'a göre mi güzel?
Yaşadım. İstanbul'da güzel güzel.
Ya. Peki başka bir ülke daha olsa Almanya'da.
Baya güzel. Amerika ya da Fransa.
Niye Amerika?
Amerika duyduğuma göre orası da güzel yani.
Kim? Arkadaşlarım var orada.
Var, arkadaşlar var orada.
Ne yapıyorlar? Ne iş yapıyorlar?
Onlar da orada şey bankalarda çalışıyor.
Hadi ya.
Evet.
Vay be. İngilizce var mı?
İngilizce benim yok.
Ya olsa giderdin ama değil mi?
Evet, öğreniriz sonra.
<laughs>
Vardı da buraya gelince unuttuk.
Buraya gelince unutuluyor hakikaten.
Unuttuk.
Benim de vardı, körlendi iyice, bir şey olmuyor.
Evet.
Peki Muşlara selam söyledin mi az önce?
Söyleyelim müştara selam. Buradan bütün müştara, bütün Türkiye'deki arkadaşlarımıza selam söyleriz.
Var mı akraba?
Almanya'da varsa Bremen'de BİM Seta marketimize de bekleriz.
Reklamını yaptı.
Evet.
O zaman videoyu yayınlıyorum.
Yayınla abi.
Happy Fingers Chicken Almanya'dan Erhan ile sokak röportajlarını sundu. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
İlhamicim şöyle Mersin'imizin güzelliklerinden biraz göster istersen. Şöyle manzaramızı göster. Şöyle şehir manzaramız, Akdeniz işte dalgalar, deniz. Ben Deniz, Almanya'dan Erhan'ın yanındaki adam Semir Trajik. Mersin'den bildirdim. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.